Eğitsel değerlendirme, özel eğitim, destek eğitim ve rehabilitasyon hizmetlerinin geliştirilmesi başlığında ise dokuz tedbir belirlenmiş. O S B'li olan bireylerin özelliklerine ve gereksinimlerine özgü eğitim programları geliştirilerek uygulanması ve O S B'li öğrencilerin Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde eğitim alabileceği eğitim kurumlarının sayısı ile bu kurumlarda verilen destek eğitim hizmetlerinin niteliğinin arttırılması, kaynaştırma yoluyla eğitim gören öğrencilerin gereksinimlerine uygun destek hizmetleri ile bu uygulamaların başarılı yürütülebilmesi için makul uyarlamalar ve eğitim ortamları düzenlemelerinin yapılması, O S B'li olan bireyler konusunda örgün eğitim kurumları ile rehberlik araştırma merkezlerinin insan kaynağı ve fiziki kapasitesinin güçlendirilmesi, O S B'li olan çocukların eğitimini sağlamaya yönelik olarak erken çocukluk dönemi eğitimcisinin yetiştirilmesi, O S B'li olan bireylere hizmet veren özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde sunulan eğitim hizmetlerinin niteliğinin arttırılması ve söz konusu merkezlerin etkin bir biçimde denetlenmesinin sağlanması, O S B olan öğrencilere yönelik sınıf geçme ve genel değerlendirme sistemi kaynaştırma uygulamalarına uygun olarak yürütülmesi ve bu konuda alternatif değerlendirme sistemlerinin hayata geçirilmesi, O S B'li olan öğrencilerden uygun olanların güzel sanatlar ve spor liselerinde kaynaştırma uygulamasından yararlanması, yetenek sınavları O S B'li olan bireylerin özelliklerine uygun hale getirilmesi ve bu okulların müfredatlarının geliştirilmesi.
Gereksinimlerine erken.
Son olarak çeşitli sanat dallarında yetenekli olan ve yüksek öğrenim görülebilecek O S B'li olan bireylerin yüksek öğrenim kurumlarına kabulü konusunda tabi oldukları değerlendirme sistemine ilişkin yasal düzenlemeler yapılması.